Başkanım açık değil, hemen açalım.
Efendim, memleketimize hoş geldiniz. Bugün akşam bu güzel salonda, bu salonda biz çok toplandık, çok kampanyalar başlattık, çok seçimler kaybettik. Sonunda hep birlikte kazandık. iki bin dört yılında yüzde iki bin dört yılında yüzde altı aldığımız Manisa Belediyesi seçimlerinde iki bin dokuzda on beş aldık. Sonra yirmi aldık, yirmi üç aldık, yirmi dokuz aldık. En son altı ile başladığımız yolculukta yüzde altmışla Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni kazandık. Ve ardından Manisa'da bir yıldır sihirli bir el değmişçesine Manisa'ya demokrasinin, kent demokrasisinin eli değiyor. Manisa'ya eşitlikçi politikaların eli değiyor. Manisa'ya özgürlüğün, Manisa'ya düşünce özgürlüğünün, ifade özgürlüğünün, kültürün, sanatın eli değiyor. Bu akşam da il başkanımızın ve Manisa İl Örgütümüzün eliyle benim her bir konuğun ayrı ayrı benim için özel anlamları olan böyle harika bir paneli dinleme imkanı bulduk. Bunun için öncelikle çok kıymetli katılımcılara, şehrimizi onurlandırdıkları bu kıymetli düşünceleri bizle paylaştıkları için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gün boyunca Sayın Erdoğan'la atışıyoruz. En son, en son biraz önce, biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi kadın düşmanıdır demiş. Manisa'dan kahkahalarla cevap verdi kadınlar. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir gerçek var ülke gündeminde. Dünya kadar doğru iş yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor. Bir tane yanlış bir iş yapılıyor, her şeyi berbat ediyor. Dün Kadıköy Belediye Meclisi'nde bir tane AK Partili kadın üye var. Konuşurken güya söz hakkını istismar etmiş falan. Ne olur, her yerde erkekler bir sürü şeyi istismar ediyor. Bir tane de kadın uzatıversin, çok konuşuversin. Biraz da yöneten belediye meclis başkan vekilimizin oradaki telaşı bir kabalığa dönüşmüş. Ya susturun şu kadını demiş. Bu ülke gündeminde kötü yer aldı. Ben de üzüldüm. Bugün ben de Tayyip Bey de birer talimat verdik. Benim verdiğim talimatla dün o kadın belediye meclis üyesine bu sözü söyleyen belediye meclis üyemi disipline verdik. Cezasını çeksin diye.
Neyse suçu cezasını çeksin diye. Tayyip Bey de bir talimat verdi. Ben bir kadını susturanı cezalandırdım. Tayyip Bey çevik kuvveti talimatlandırdı. İstanbul'da İstiklal Meydanı'na çıkmak isteyen kadınların önüne toma koydu. Karşısına çevik kuvvet koydu. Su sıkıyor, gaz sıkıyor. Kadınların, bütün kadınların sözünün söylenmesinin önünde Tayyip Bey engel koyuyor. Nefi'nin dediği gibi Tayyip Bey'in bize söylediği bu söz benim düşünceme göre iltifatı iftirasında gizlidir. Bir tarafta on sekiz kişilik kabine kurup sadece kadını aile bakanı yapan, kafada kadını aileyle çocukla kodlayan, bir tarafta gölge kabinesinde dokuz kadın dokuz erkek görevlendiren Cumhuriyet Halk Partisi var. Bir tarafta, bir tarafta bekar kadınlar sahiplendirilmesin diyen ve Konca Kuriş'in katillerine Yargıtay'da kamu yararına bozma çıkartarak onlarla ittifak yapan Hizbullah'ın devamı Hüdapar Partisi'nin ittifak ortağı Tayyip Erdoğan'ın partisi var. Diğer tarafta geldiğimiz gün İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlüğe koyacağız diyen Cumhuriyet Halk Partisi var. Bu yüzden, bu yüzden iltifatı iftirasında gizli ve bu şartlar altında eğer Türkiye'de bir kadın düşmanı varsa o da Türkiye'nin bütün kadınlarına ve bütün kadınlarını temsilen bugün İstanbul'daki kadınlara düşmanlık yapan Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası değildir. Biz Manisa'da da Türkiye'de de kadın erkek el ele kol kola yan yana yürümeye devam edeceğiz. Bu yürüyüş yüz yıl önce başladı. bin dokuz yüz otuzda belediyelerde, yerel yönetimlerde, otuz beşte mecliste kadın temsili başladı bütün dünyadan önce. Biz o bin dokuz yüz otuz beşteki on sekiz kadın temsilini çok uzun yıllar geçemedik. Şimdi de meclisteki tablo utanç vericidir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu yerel seçimlerden başlayarak kotalarını hem de pencere yöntemiyle uygulayarak altı bin beş yüz kadın belediye meclis üyesi adayı çıkarabilmiş. Yüzde dört yüz ellilik artışla kadın belediye başkan sayılarını arttırmış. Şehzadeler kenti denen, yani gelecekte iktidarda olacakların yetiştiği bu ilçeye bir kadın belediye başkanı seçmiş.
Parti olarak, parti olarak tüzüğünü değiştirmiş ve şu noktaya getirmiş. Yüzde otuz üçü ilk seçimde iki yıl sonra veya ilk kurultayda yüzde kırk, bir sonrakinde kırk beş, üç adım atlamanın sonunda eşit temsile getirecek ve bunu en katı şekilde uygulayacak bir kararlılığı ortaya koymuş durumdayız. Bundan sonra her adım bir öncekinden daha güvenli atılacak, hep beraber atılacak. Ferdi Başkan'ın, ben Ferdi Başkan'ın annesinin de ellerinden öpüyorum. Ona da teşekkür ediyoruz. Bu salondaki bütün kadınların, bütün annelerin, yaşayan, yaşayan annelerin ellerinden o öpüyoruz. Ölmeyen, olmayanları rahmetle anıyoruz. Ben de stajına, avukatlık stajına bugün başlayan kızımın her zaman her zaman en büyük destekçim olan, şimdi de kadın yürüyüşünde yürüyüşe geçtiğini öğrendiğim eşimin ve kendisi aramızda biricik anneciğimin ellerini Türkiye'deki bütün kadınlar adına öpüyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.